Bu arada fırtına çıktı. Fırtınada herhalde böyle bir şey var. Kızları arkada dışarıda bıraktılar cavsiyesin diye. Onlar da oradalar. Yani kızları niye sokmuyorsun? Ay karaya vurdular. Resmen Lost'u seyrediyorum ya. Resmen Lost'u kurtuldular. Karaya vurdular. Issız adada 4 kişi yiyin birbirinizi. Ay ben çok fenalaştım. Uçakta düştü, tek başına bir tahtanın üstünde bulundun. Elinde gelinliği, gelinliği nereye soktun da sen? Gelinlik adaya kadar geldi kız, ben anlamadım. Bu nasıl egzotik, ne kadar fantastik, ne kadar entrikamsı bir film ya. Aa, inanamıyorum. Ay, gerçi Lost'ta da yani kafamız karışmıştı, hak veriyorum. Kızmıyorum böyle şeylere. Mesela o kadar büyük fırtınalar geçirdiler, o kadar büyük şeyler oldu, kıyametler koptu. Bak güzel ev yapıyorlar. Bu da çakmağını buldu anam. Hiç ıslanmamış. Ay olay bir eksantrik, egzotik film ya. Gacı bu stil uyandı sabah. Zaten böyle uyanılır sabahları da. Lütfen hepinize söylüyorum. Uyanış stiliniz bu olsun. Sabah uyandı bu stil. Öbür gacı mutlu. Hafif bir fanfini de başladı. Bu sinirli bir gacı yani, istemiyor kimseyi. Öbür gacı aman kurtuldum işte. Kız bayağı action var. Bu sefer adada fırtına çıktı. İkinci fırtına. Lost gibi yapmışlar ayol, kıyamet kopuyor, helal olsun. Sazlıklardan havalanan bir ördek misali ah yıkıldı evleri, başlarına yıkıldı. Ah dalgalar bütün kanallarını tıkadı. Ah mahvoldular. Vah.